Günaydın. Günaydın dediğim saat dörde geliyor. Bugün Gülbahçe'deyiz. Okul bitti. Ben çarşamba günü İstanbul'a gidiyorum. Ne yaptığımızı çekeceğim. Sakin ol Pabluş. Bakın. Dur be. Arkadaşlar pardon, sizi düşürdüm. Ne yapıyorsun?
Uğraşıyoruz. Pablo hayır.
Sahile gideceğiz az sonra. Değil mi? Gidecek miyiz? Gidecekmişiz. Pabluş'u dolaştıracağız. Bugün Pabluş'un günü. Size bence köyümün en güzel tarafını göstermek istiyorum. Burası benim en sevdiğim yer. <laughs> Konum olarak. Burası Mertcan'ın evinin manzarası arkadaşlar. Şimdi arka kameraya geçiyorum. Ve bakın bugün hava rüzgarlı olduğu için windsurfçular gelmiş. Bakın. Görüyor musunuz? Şöyle bir yer. Güzel bir yer. Pablo da burayı çok seviyor. Burada dolaşmayı. Zaten yazları burada kalıyor. Biz günlük gelip ona bakıyoruz. Ve şurası da Mert Aydemir'in eski evi. Ee, İ T'de öğrenciyken orada kalıyordu. Burası da İ T'nin dağları. Böyle bir yer. Bildiğiniz köy arkadaşlar. Her taraf yeşil. Her taraf küçük evlerle kaplı. Herkesin hayvanları var. Herkesin yok. Benim geldiğim sene daha çok insanın hayvanı vardı. İnekleri falan vardı insanların ama artık kiralardan geçiniyorlar genel olarak. Açık konuşmak gerekirse. <laughs> İşte böyle. Aslında güzel. Şurası da, şurası mıydı sahil? Şurası sahili. Aslında çok güzel bir sahil değil. Ama genel olarak böyle buradan komple sahil dolaştığı için insanlar istediği yerde denize girebiliyor. Arabanız varsa insanlar daha uzaklara gidiyor. Mesela Mordoğan'a. Oranın denizi çok güzel. Yazın oraya da birlikte gideriz. Böyle. Pablo da. Pablo ne arıyorsun? Cevap vermiyor arkadaşlar. Böyle kendi kafasına göre takılmayı çok seviyor. Beni hiç dinlemiyor. Bayağıdır video çekemedim. Sebebini size söyleyeyim. Hastaydım ve finallerim vardı ve hala burnum tıkalı, fark etmişsinizdir konuşmamdan. Tıkanıyorum konuşurken ama küçük böyle bir beş on dakikalık bir vlog yapmak istedim. Yıkarsan daha kolay olur dedim. İnatla burada havayla temizliyor süpürgeyi. Daha temiz olduğunu iddia ediyor. Yorumlarda yazın. Bence yıkanınca daha temiz oluyor. Değil mi?
Yani herhalde olmuştur.
<laughs> Niye haznesini temizlemedin?
Yağları gerçek olsun evet.
Ha?
Unuttum. Yıkarız azizesi, problem değil.
Sen de tıkanıksın hala. Mertcan da hasta oldu.
Ben zaten hastaydım aşkım.
A few moments later.
Çok esiyor.
Saçmalama Beyza.
Git.
Hava çok güzel.
Aha. Çok güzel arkadaşlar. Saçlarıma bakın ne kadar güzeller. Şunlara bakın. Renklerini çok seviyorum. Aslında saçlarım çok güzel. Aslında ben bu kadar uzun saç kullanmıyorum. Ama şu an saçımı kestiremiyorum çünkü uçlarındaki renkleri çok seviyorum. Yani şimdi sahile yürüyoruz. Sahile yürüyoruz. Size sahili gösteririm. Buradaki sahiller hep böyle. Çünkü denizin dibinde deniz şeyleri olduğu için çimenleri, adını unuttum şimdi ne olduğunu. Onlar kışın da kuruduğu için sahillere vuruyorlar ve sahiller hiç güzel olmuyor bence. Yazın onları temizliyorlar tek seferde. Ama her yaz, her kış aynı şey oluyor. Şimdi size Gülbahçe Değirmeni'nin orasını gösteriyorum. Bakın değirmenden kalan parçalar burada. Bu da duvarlar. Burası eski bir yapı. Bilmiyorum koruma altında mı ama sanmıyorum. Artık insanlar buraya sadece içmeye geliyor. Ay. Şimdi size gösteriyorum. Bakın burası. Bu değirmen. Yel değirmeni altı diyorlar galiba buraya. Böyle denizin yanında bir yer. Ben buraya daha önceden gelmiştim. Aslında hocalarım falan biliyor böyle bir yer olduğunu. Yani onlar site gezisinde getirmişti bizi. Ama tabii ki yağmur yağdığı için kendileri çıkmadı. Biz çıktık öğrenciler olarak. Böyle. Şimdi Pablo ile Mertcan ileride. Onların yanına gidiyorum. Sizin için geri döndüm. Aslında oradan geçmiştik ama size çekmeyi unuttum. Ha bakın söylediğim şeyler bunlar işte. Bunlar ee, deniz bir şeyleri, yosunları mı bir şeyi. Neyse. Bunlar böyle kuruyor, kopuyor. Sonra karaya vuruyor. Sonra karaya vurduktan sonra böyle bir görüntü oluyor. Yazın da bunları topluyor. Gerçekten bizim kuşlar. İnsanlar burada oturuyor herhalde. Hiç bilmiyorum ama belki buranın sahiplerinden şurada küçük bir ev var. Ay. Şimdi bayağı bir yürüdük. Burası da Gülbahçe Liman. Ay çok taş var arkadaşlar. Size doğru düzgün göstermiyorum. Şurada liman var, tekneler var. Ama şu an o tekneler nerede bilmiyorum. Tekne, ha arkada pardon. İşte bu yolun ilerisinde de e, Surf House var. Orada yazın yazın tabii ki orası daha güzel oluyor. Daha kalabalık oluyor. Burası bayağı iyi bir spot. Surf yapmak için bu arada bilginiz olsun. İlginiz varsa gelebilirsiniz. Ama ben buradan önce bir çıkmak istiyorum düşmeden çünkü Burada kaldım. Bekleyin. Arkadaşlar çok yanlış bir yoldan yürümüşüm. Bakın Mertcanlar orada. Böyle ileride Surf House var demiştim. Surf House'un karşısındaki hamamı size göstermek istiyorum ama yazın başka bir vlogumda oraya gideriz birlikte. Orada tarihi bir Roma hamamı sanırım var. Ve o hamamda sürekli sıcak su var. Ve kendini on beş dakikada bir temizliyor. Baya güzel bir yer. Yazın orayı gösteririm. Ama şimdilik sadece karşıdan bakacağız. Bakın Gülbahçe İskele. Gülbahçe Liman, Gülbahçe Port. Böyle. Çok güzel bir yer. Bugün belki dışarı çıkarsak size nerede kahve içtiğimizi, genelde çıkmıyoruz ama olsun. O çiçek kafeyi gösteririm size. Dünyanın en iyi tatlılarını yapıyorlar. Bekleyin. Balıkçı barınağıymış. Arka tarafı da komple bataklık. Burada ne yetişiyordu? Deniz börülcesi.
Evet.
Arkada deniz börülcesi yetişiyor. İzmirlilerin hiç anlamadığım bir mezesi.
Çok güzel.
Yani denizden buldukları her şeyi yiyorlar. Çok saçma geliyor bana. Ben asla yemem. Hiç hoşuma da gitmiyor. Görüntüsü de gitmiyor. Tadı da gitmiyor genel olarak. Burada yine tarihi bir yer var. Yıkık dökük. Burada güzel yerler var. Böyle yerleri seviyorum.
Burası eski balıkçı barınağı. Gerçek balıkçı barınağı burası ama.
Bak sana söylemiştim, evet. Sana bunu söylediğimi anlamamıştın ama. Bakın şurada duvarın dibine yeni bir ev yapmışlar. Bakın duvarlar devam ediyor. Ne bu? Bizans İmparatorluğu. Size göstereyim.
Eski Romalılardan kalma kaleyi de göster.
Aşkım o yel değirmeni.
Aşkım orası.
Burada ilkbaharda çok güzel çiçekler açıyor. Çok güzel oluyor bu şeylerin dipleri. Gülbahçe'de en çok çiçeği burada gördüm. Bakın çok estetik. Biraz çekil de estetik. Yakalayayım bir manzara. İşte burası.
Estetik, estetik görmek istiyorsanız Mehmet'i çekeceksiniz.
Arkadaşlar uzaklaşamıyorum.
Aşkım.
Neden böyle oldu? Evet bakın böyle. Güzel bir şey. Ben oturduğum yeri çok seviyorum. İstanbul'un şeyinden uzak geliyor bana ve hoşuma gidiyor.
Eskiden burada insanlar çarmıha geliyorlarmış.
Mertcan'ı Vikingleri izlediğimiz için Mertcan çok etkileniyor.
Yalan söylüyorum, öyle bir şey yok.
Kendi kafasında hikayeler kuruyor.
Olaya biraz aksiyon katmaya çalışıyorum.
Yani.
Senin için aşkım izlenmen artsın diye.
İzleyin arkadaşlar. Burada size tarihi bilgiler veriyoruz. Günlük yaşamımı anlatıyorum. Güzel bir köy anlatıyorum. Bu köye gelin.
Bakın bataklık.
Çok güzel bir köy. Gelin sörf yapın. Sörf fiyatları biraz pahalı saatlik ama güzel. Güzel bir aktivite. İki derse çıksanız yeter. <laughs> Ben bir derse çıktım ve kaymayı öğrendim. <laughs> Bilginiz olsun. <laughs> Evet.
Allah Allah.
Biraz sürükleniyorum ama kayabiliyorumdur herhalde.
Yani boardsuz kayabiliyorum arkadaşlar. Kitesurf'te. Öyle söyleyeyim size. Bakın bataklık söylemiştim size. Burası. Neydi?
Alaçatı sakızı.
Alaçatı sakızı koyunlarıymış bunlar. Kafalarının bir kısmı siyah. Yavrularını görüyor musunuz? Çok tatlılar.
Abi abi.
Bu da çobanımız.
Eyvallah abi, sen ne yapıyorsun?
Tanımıyorum ama ben arkadaşlar. Koyunların güzelliğine bakın. Bayıldım. Of, çok doğal bir yer ya. Ben tam bir köy insanıyım. Mertcan da böyle. Mertcan buradan taşınırsak bile köy gibi bir yere taşınmak istiyor. Mertcan buradan taşınırsak bile köy gibi bir yere taşınmak istiyor dedim.
Evet, tam bu şekilde olması lazım.
Tam olarak Gülbahçe'nin Avrupa versiyonunu arıyor. Pabluş çok yoruldu bakın. Pabluş. Yürüyemiyor artık, çok sessiz. Bakın şurada da kalıntılar var. Ne olduğunu bilmiyorum. Aslında geçen dönem biliyordum ama unuttum artık. Şimdi sörfün oraya geldik. Bu balçık yer hala devam ediyor. Bakın. Sörf burası. Sadece konteynerlerden oluşuyor. Çünkü kimse kullanmıyor. Sadece eşyalarını koyuyorlar buraya.
Ben burada vikingler yaşıyorum.
Hepsi denizde oluyor bütün yaz. Ve işte bahsettiğim hamam. Görüyor musunuz? Denizin bir kısmında deniz derin değil. Yürüme böyle dizinize falan geliyor su o yol boyunca karşıya geçesiye kadar. Onun yanları derin. Sadece bilenler geçebiliyor. Yani yüzerek de geçebilirsiniz. Tabii size kalmış. Biraz abartıyorum ben her şeyi. İşte onun içinde aslında bizim okul galiba projeyle oraya bir restorasyon yaptı. Ve şimdi kullanımda. Hamama gitmek isterseniz gidin.
Pablo hiç bu kadar yürümemişti galiba bize.
Evet. Böyle. Bu hamama bakın, şurada bir araba var. Çünkü e, ana yoldan giderseniz ve
Ha. Ama arkadaşlar bu hamam gerçekten Romalılardan kalma. Kleopatra falan girmiş yani.
Kleopatra hamamı diyorlar zaten. Bütün videolarda biraz araştırırsanız görürseniz Kleopatra hamamı diyorlar.
Dışarısının derecesi ne kadar yükselirse içerideki su o kadar sıcak oluyor.
Bir şey anlatıyorum. Nasıl gideceklerini anlatıyorum. Şimdi siz geliyorsunuz İ T'ye doğru, Güzel Gülbahçe'ye doğru. Açıksa ki açık olmuyor genelde.
Açık açık bozdu bizimkiler kesti.
Karakolun karşısı.
Ha, karakolun karşısı kapalı.
Karakolun karşısında bir yol var. Ya da nereden geliniyor bilmiyorum. Çünkü ben hep yürüyerek gidiyorum. Şunun da köprü kalıntısı olduğunu söylüyorlar ama ne kadar doğrudur bilmiyorum. Şu. O araba oraya nasıl girmiş bilmiyorum. Ama içi çok güzel. Ve tepesinde sadece bir tane delik var. Oradan ışık alıyor. İlk girdiğinizde kendinizi kör sanıyorsunuz ama sonra alışıyorsunuz.
Muazzam bir yer.
Çok yoruldum arkadaşlar.
Sadece beş bin adım attık ve Mertcan çok yoruldu. Daha Gülbahçe'de göstermek istediğim birkaç şey daha var. Yeme içme. Ne?
Halledeceğiz onları akşam.
Akşam gösterecekmişim. Şimdi eve gidiyoruz çünkü Mertcan'ın...
Yeni açılan kafeye gidelim olmazsa akşam.
Tamam olur. Yeni bir kahveci açıldı. Oraya gideceğiz. Çok yeni değil ama biz yeni gideceğiz.
Hemen evimizin dibinde, ondan orayı tercih ettim.
Ama Çiçek Kafe'den tatlı almak istiyorum. Uuu, geliyorlar. Saat yedi oldu. Ben yemeğimi yedim ve kitabımı bitirdim. Bunu okudum. Dört Anlaşma. Güzel bir kişisel gelişim kitabı. Ee, sözün büyü olduğundan, hiçbir şeyi kişisel algılamamamız gerektiğinden ve yapabildiğimizin en iyisini yapmamız gerektiğinden falan bahsediyor. Bence okumalısınız ve bence o kadar iyiydi ki ben bir günde bitirdim. Böyle şimdi birazdan Mertcan'la kahve içmeye gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an tatlı yemeğe gidiyoruz. Ama Beyza'nın size tavsiye ettiği yere değil de başka yere gidiyoruz. Yeni açıldı.
Çiçek kafeye gitmiyoruz. Yeni açılan yere gidiyoruz. Kahve içeceğiz. Zaten Gülbahçe'deki son on kişi de orada şu an galiba. Evet, gerçekten oradalar. Şimdi kahvesini deneyelim. Adını şu an göremiyorum ama gidince size çekerim. Bak. Beğendim.
Ne?
Alaçatı konseptinde. <laughs> Adı Solea diye okunuyor galiba.
Güzel yapmışlar.
Şimdi böyle. Aslında güzel bir yer. Beğendim. Biz ilk defa, ilk defa geliyoruz. Bakın çok güzel. Burayı çalışma alanı gibi yapmışlar bence. Burayı yeni yaptılar. Onu biliyorum. Şimdi kahve alacağız. Size vitrinini göstereyim. Tatlılar çok güzel duruyor. Bakın. Bunlar özellikle. Biz San Sebastian aldık her zaman gibi. Yorumların ne?
Güzel. Kahveyi köpüksüz yapmışlar ama olsun.
Orada belki beklemiştir, <laughs> köpüğü gitmiştir.
Yapacak bir şey yok. Seslenmeleri gerekiyordu.
Neyse. Mertcan Türk kahvesi içiyor. Bir tane San Sebastian aldık. Ben de flat white içiyorum. Güzel bir yer. Mertcan da biraz buranın ne kadara mal olduğunu düşündük ama Mertcan bana kızıyor. Ve konuşmama izin vermiyor. Sadece her şeyin çok pahalı olduğunu anlatmaya çalışıyordum. O da bana ucuz olduklarını söylüyor. Neyse.
Kaba sıva yapmışlar bırakmışlar. Beyza diyorum bununla yapmışlar.
Mumla mı? Ne mum aşkım, öyle bir şey demedim.
Duvarı neyle yapmışlardı?
Mumla diye bir şey demedim. İnce sıvanın üstüne desen sıvı atılıyor dedim.
Ha, kaba sıva kızım bu.
Böyle işte bunları yiyeceğiz. Kahvesini beğendim arkadaşlar. Kahvesi güzel.
Köpüksüz.
Benimki güzel. Asla bir kafede Türk kahvesi içmem genelde. Zor yani. Güzel mi? Çok şekerli mi?
Çikolatayı normal çikolata eritip koymuşlar San Sebastian'ın üstüne, donmaya başladı. O zaman ne yapmak gerekiyor?
Bir şey söylemek istiyorum. O çikolata otuz lira para aldı. Bir zahmet gerçek çikolata koy. <laughs> Neyse. Selam ben kapatıyorum. Bugünlük bu kadar. Bunu bugün mü yüklerim, yarın mı yüklerim emin değilim. Yetiştirebilirsem bugün atarım ama çok zor. Bayağı geç oldu artık. Zaten düzenlemesi dört beş saat sürdüğü için muhtemelen yarına yetişir. Böyle. Hoşçakalın.